Merhabalar. Nasrettin Hoca'nın bir fıkrasıyla başlayalım istedim. Kalabalık bir yerde Nasrettin Hoca'ya soruyorlar. Hocam siz saz çalmasını bilir misiniz diye. Nasrettin Hoca da geri durur mu? Tabii ki de ben bilirim diyor. Oradan birisi hemen bir yerden bir saz bulup getiriyor. Nasrettin Hoca'nın eline veriyor. Nasrettin Hoca sol eliyle perdeyi tuttuğu şekilde, sabit bir şekilde sağ eliyle de bir yukarı bir aşağı saz çalmaya başlıyor. Tabii bunu gören etraftaki insanlar, ya hocam hiç öyle saz çalınır mı? Diğer sazcılar hem perdede elini gezdiriyor hem de diğer eliyle de yukarı aşağı hareket ettiriyor diyorlar. Nasrettin Hoca cevabı yapıştırıyor. Onlar benim tuttuğum yeri bulmaya çalışıyorlar diyor. Ben sazı elime alır almaz perdeyi bulur ve o şekilde çalarım diyor. Eğer Türkiye'deki fenomenleri takip ediyorsanız bu yarışta bayağı bir geridesiniz diyebilirim dostlar sizler için. Çünkü Türkiye'deki fenomenler 5 tane paylaşım yapıyor. Birisi tutunca 4'ünü siliyor. Bakın biz dediğimiz şekilde gerçekleşti diyerek yeni gelen kişilere algı yapıyorlar. O sebepten dolayı biz ilk gün başladığımız şekilde, yani tuttuğumuz yer sabit kalacak şekilde bu YouTube'daki kripto para istikametinde yol almaya çalışacağız. Bu sebepten dolayı da böyle bir örnek vermek istedim. Bu şekilde başlayalım istedim. Kripto Bubbles'tayız. Eğer biz bu işin mantalitesini bilirsek, mantığını kavrayabilirsek burada para kazanmamız çok kolay olur. Ancak mantığını öğrenmeden hocam bize bir token verdi, bu tokeni biz siz al dediğinizde alalım, sat dediğinizde satalım derseniz geçmiş yıllarda olan şey şuydu. Twitter'da ben de takip ediyordum. Bir fenomen, örnek veriyorum, X bir fenomen X token'ı aldım diyordu, paylaşıyordu. Token oradan tabii ki yükselip pump yapıyordu. Daha sonra sattım diyordu. Ardından da düşüş gerçekleşiyordu. Biz bunu yapmayacağız. Biz bu işin mantığını, mantalitesini anlatmaya çalışacağız. Ve bu mantık çerçevesinde bu sistemden para kazanmanın yolunu sizlere de göstermiş olacağız. Bu sebepten dolayı bu bizim ilk videomuz. Kanalımıza abone olun, yorum atın ve like yapın ve hatta paylaşın. Siz paylaşın, daha çok kişi bizi takip etsin, izlesin ki biz de diğer videolarımıza daha özverili bir şekilde yayınlamaya çalışalım. Dostlar, şimdi bu ilk video olduğu için burada çok tekniğe girmek istemiyorum. Sadece yüzeysel bir şekilde bu işin mantığını, mantalitesini anlatmak hissiyatı oluştu. Burada nasıl para kazanılıyor? Para kazanılması çok basit. Başlıkta bu olsun. Kripto paralarda nasıl para kazanılır? Yani herkes bunu bildiğini iddia ediyor ama burada bir felsefeden daha ziyade işin bir yüzeysel kısmına değinelim. Daha sonra diğer videolarda derinlemesine inelim.
Bir sistemde para kazanabilmek için birilerinin para kaybetmesi gerekiyor. Bu bütün sistemde bu şekilde işler. Siz örneğin bir token aldınız. Token 2'ye 3'e katladı. Siz okey para kazandınız. Ancak kimin parasını kazandınız? Bunu sorgulamanız lazım. Spot'tan satın aldığınız tokenlerde ben örneğin 2000 dolardan Ethereum alayım. Siz de işte Ethereum yükselsin 2100 dolar olsun. Ben 2100 dolardan Ethereum'u sattım. Siz de oradan Ethereum aldıysanız ben otomatik olarak kime sattıysam onun parasını almış durumumda oluyorum. Bir tahta var ya hani orada fiyatlar yazılıdır. İşte alıcı ve satıcı, kırmızı ve yeşil olan yerler, kırmızı satıcı, yeşil de alıcıların olduğu yerdir. Spot'ta alınan işlemler, yani yapılan al satların hepsi doğrudan sizin bana, benim size ya da birbirimizin başkalarına sattığı, aldığı tokenlerdir. Spot'ta işler bu şekilde yürüyor. Borsada, spot'ta bazı borsalarda binde 2, binde 3 şeklinde değişiyor. Komisyon alıyorlar. 1000 dolarlık bir işlem yaptınız. 2-3 dolarını borsa satın alıyor sizden. Yani 1000 dolarlık bir token sattınız. Sizden 2 dolar, sizden satın alan kişiden de 2 dolarlık bir kesinti yapıyor. Yani alıcıdan satıcıdan da borsa komisyonunu alıyor. Bazı borsalar sadece alıcıdan, bazıları ise her ikisinden de komisyon alıyor. Ben kendi kullandığım borsa üstümde gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle yapayım. MEXC ve BingX. Yani BingX son zamanlarda muazzam ilerliyor. Bunların detaylı incelemesini bir sonraki videolarda yapalım. Neden MEXC ve BingX olduğunu. Çünkü ilk videoda süreyi çok uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum. Kripto paralarda para nasıl kazanılır bunu anlatmaya çalışalım. Vadeli işlemlerden de para kazanabilirsiniz. Ancak vadeli işlemlerde kazandığınız parayı alıcı ve satıcı olmadığı için orada doğrudan borsadan kazanırsınız ya da borsaya kazandırırsınız. Örneğin 2000 dolardan Ethereum longladınız ve Ethereum fiyatı 1900'e geldi. Siz stop olun ya da likit olun. Her iki durumda da para borsaya gitmiş oluyor. Kazandığınız parayı da borsadan kazanmış oluyorsunuz. Vadeli de biraz daha detayına inmek istemiyorum ama hafif bahsedeyim. Ödemiş olduğunuz, yani vadeli de tutmuş olduğunuz pozisyonun süresine göre de bir komisyon ödüyorsunuz. Burada longlar short'a, shortlar da long ödüyor. Hangisi daha azsa o oradaki ödeme işlemini karşı taraftan gerçekleştiriyor. Ama o çok önemli değil. Çünkü orada örneğin 100 dolarlık bir işlem gerçekleştirdiniz, 10x ile 1000 dolarlık bir hacim elde etmiş oluyorsunuz. Kazancınız da ona göre ya da kaybınız da 10 katı olduğu için oradaki long ve shortların birbirine ödemiş olduğu komisyon çok da önemli olmayabiliyor. Ve borsalarda bazen oradaki likiti Bizlerin stakelediği USDT ya da BNB ya da BTC stakelediği stake'lerden de tahsil edebiliyor. Buralar derin, buralara çok fazla inmeyelim şimdilik. Dediğim gibi spot'tan sen ve ben aramızda al sat yaptığımız için biz birbirimizden para kazanmaya çalışıyoruz. Borsada bizden komisyon alıyor. Bunun haricinde vadeli işlemlerde ise biz borsadan doğrudan para kazanmaya ya da para kaybetmeye çalışıyoruz. O halde bizim en büyük rakibimiz kim? Borsa. Neden borsa? Çünkü borsalar bu oyunun, buraya bir oyun dersek, oyun demeyi çok doğru bulmuyorum. Eğer siz oyun gibi hissediyorsanız kripto paraları, yani oyun mantalitesinde ilerliyorsanız burası oyun olur. Ama yatırım kafasıyla bu işin mantığı mantalitesini kavradıktan sonra bir yatırımcı edasıyla burada işlem yapıyorsanız burası oyun olmaktan çıkar. Burası sizin için güzel bir yatırım aracına dönüşmüş olur. Bu sebepten dolayı da bizim en büyük rakibimiz borsalardır. Borsalar sadece bizlerin rakibi değil, kendi aralarında da rakiptir. Kendi aralarında rakip olmasının bize artıları ve dezavantajları vardır. Eğer biz bu artıları ve dezavantajları bilirsek biz ona göre burada bir konuma erişebiliriz. Yani ona göre bir konum alabiliriz. Nasıl bu? Şimdi bir örnek vereyim. CoinMarketCap'ten hemen CoinMarketCap'e gelelim dostlar. Crypto Bubbles açtım ama burada bir şey göstereceğim. CoinMarketCap'te bakın burada exchange yani borsalar. Hacime göre mi? 24 saatlik hacim, likite göre neye göre sıralandığını anlamaya çalışıyorum ama 24 saatlik hacime göre sıralarsak Binance, tabi burada bazen bazı coinler oluyor, hata var bunda. CoinV, OKX gibi coinler burada sıralanıyor 24 saatlik hacimlerine göre ve genelde burada zaten dünya genelinde de en fazla bilinen token, bilinen borsalar Binance, OKX, ondan sonra Bybit, MEXC, Coinbase. Yani her buradaki borsanın kendi mantalitesi farklı şekilde ilerliyor. Bunları da bilmemize fayda var. Şimdi gelelim bu borsalarda kendi aralarında rekabet içerisinde. Neden? Biraz önce dedim ya, spot'ta biz al ve sat yapıyoruz. Buradan Binance ya da diğer borsalar komisyon üzerinden gelir elde ediyor ve vadeli de. Bunlar daha fazla yatırımcı çekebilmek için, borsalar daha fazla yatırımcı çekebilmek için bazı stratejik yollara başvurabiliyor. Örneğin Binance diyor ki ben bu piyasanın birinci borsasıyım, yani ben güvenilirliğimle ön plandayım diyor. Coinbase o da o şekilde, ben de güvenilirliğimle ön plandayım. Yani diğer coinlerde farklı bir şekilde ön plana çıkmak istiyor. Örnek vereyim, Gate diyor. Ben de diyor bir sürü token var. Benden token alabilirsiniz. İşte Bunlar günde %30, %40 yükselebiliyor gibi vaatlerle karşımıza çıkıyor. Yani hal böyle olunca kendi aralarındaki rekabetten şöyle bir fayda doğabilir. Kripto Bubbles'ta anlatayım bunu. Mesela bonk coin. Bonk coin çıktığında, yani çıktığında demeyeyim de bundan 2 ay önce falan yükselişler gerçekleşiyordu Bonkcoin'de. Şöyle yıllık yapalım. Bakın çok düşük seviyelerden çok yüksek seviyelere doğru yükseldi. Bonk coin o zamanlar MXC'de ve BingX'te ve KuCoin'de vardı hatırladığım kadarıyla. Bu borsalardan insanlar Bonk'un yükselişini gördü ve satın almak istedi. Ancak yakın çevremde arkadaşlarım sadece binance kullananlar Bonk'u almak istediğinde gitti MXC'ye ya da BingX'e benim tavsiyem üzerine bu borsalara üye oldular ve bu borsadan Bonk'u satın aldılar. MXC ve Bonk'a, MXC ve BingX'e giden yatırımcıyı tabii ki binance görüyor. Burada binance diyor ki ya işte kendi yatırımcılarımız kaçıyor, biz bunların önüne geçelim dediği anda takip ediyorlar. Hani bizden giden yatırımcı, çünkü burada para transferi yapıyorlar ya, daha sonra para transferi yapıldığında Bonk'un böyle globalde Twitter'da, Telegram'da çok gündeme geldiğini gördüğü zaman Binance'da daha fazla yatırımcı Bonk'a kaçmasın diye hemen bunu listeliyor kendi borsasında. Kendi borsasında Bonk'u listeleyince de ne oluyor? Artık Bonk zaten Bonk'u satın alan kişilerin amacı Bonk Binance'da listelendiğinde ATH yapmasıydı. Bu beklenti gerçekleşiyor ve fiyatı düşüyor. Bu sebepten dolayı da BingX ve MXC gibi borsalar ara ara kendileri bir token yaratıyorlar. Ya yaratmış oldukları bu tokeni de pazarlıyorlar. Pazarlama sonucu yükseliyor, fiyat yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Globalde dikkat çekiyor ve binance gibi, Coinbase gibi büyük borsaların kullanıcıları bu borsalardan çıkıp BingX, MXC gibi borsalara yöneliyor. Bu tokeni alabilmek için tokeni aldıktan sonra da bu borsalarda işlemlerine devam ediyorlar. Binance da bu durumun önüne geçebilmek için o tokeni hemen listelemek zorunda kalıyor. Son zamanlarda MXC üzerinde bir FUD var. Yani bu benim kendi düşüncem. Binance bu tarz FUD'ları öne atabiliyor. Diğer borsalara zarar verebilmek için. İşte bunların likiti yok ya da bu borsalar güvenli değil, kimliklerinizi satıyor şeklinde bir FUD oluşturuyor. Bu FUD da tabii ki bu borsaların ilk önce kendi tokenlerinin düşmesine sebep oluyor. Buraya bakın MXC yazıyorum. Hemen alta gelelim, bir fiyatına bakalım. MX token 2.75'te. Geçen haftalık bayağı bir düşüş gerçekleştirdi. Çünkü üzerinde bir FUD vardı. Yani bu FUD gerçek de olabilir. Diğer borsalar da çıkartmış olabilir ama ben MXC'yi çok yakından tanıdığım, takip ettiğim için ara ara böyle FUD'lar çıkıyor ve burada MX token her zaman fiyatı %20 oranında bir düşüyor. Daha sonra daha güçlü bir şekilde yoluna devam ediyor.
Yani borsalar kendi aralarında bu tip manipülasyonlar, spekülasyonlar yapabiliyor yatırımcıları elinde tutabilmek adına. Dostlar, ilk video. Lütfen bu videoyu beğenin, paylaşın, yorum yapın. Tabii bunlar hoşunuza gittiyse, anlattığım şeyler hoşunuza gittiyse videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Beğenip yorum yapabilirsiniz. Lütfen ama lütfen kanalımıza abone olun. Arkadaşlarınızla da paylaşmayı arzu ediyorum. Temennim bu yönde. Yatırım tavsiyesi vermedim. Sadece bu işin yüzeysel olarak borsalar nezdinde bir mantalitesini anlatmaya çalıştım. Her gün bir video atmak hedefim. Umarım bu hedefe sizlerle birlikte devam edebiliriz. Görüşmek üzere.